Grupların yedek göstermesine ihtiyarilik getiriyor. Yani isteyen grup yine yedek gösterebilir ama bazı gruplar yedek göstermeyecekse, hani sen yedek göstermedin, listeni kabul etmiyoruz diye olmayacak. Bu hem delegasyon için söz konusudur hem de yönetim, denetim ve disiplin kurulu için söz konusudur. Bu çerçevede baktığımız zaman ilk ele alacağımız konu yönetmenlik, haksız rekabet ve reklam yasağı ile ilgili yönetmenlik. Haksız rekabet ve reklam yasağında biraz evvel meslek kararında belirttiğimiz 30 gün içinde e-birlik yazılımı bildirilmesi devir teslim işlemlerinde önemli. Bir de meslek ünvanlarının kullanılmasında bu farklı bir ünvanın kullanılabilmesi için. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde böyle bir meslek kararı olmamasına rağmen, böyle bir yönetmenlik olmamasına rağmen yönetim kurulunun geçmiş dönemde aldığı kararla tek kullanacaksınız demiş ya da bağımsız denetimi sonra kullanacaksınız demiş. Bu konuda da çok ceza almış arkadaşlar var. Uyarma, kınama. Otomatikman buna çözüm getiriyoruz. Bir de başka bir çözüm getiriyoruz. Yani SMM mi önde, bağımsız denetim mi önde, serbest bırakıyoruz. Şimdi ilk baktığınız zaman arkadaşlara hep şey derler, işte önde SMM olsun ya da YMM olsun. Halbuki ben yani kanunun çıktığı günden beri şirketimiz bağımsız denetim ve yeminli müşavirlik bir aradadır. Biz bağımsız denetimi birinci sıraya ama vurgulamak için yeminli müşavirliği ikinci sıraya aldık. Çünkü bir şirkette yapılan bir araştırma sonucudur bu. Biz böyle karar verdik. Hangisini önce koyalım diye. İkinci sıradadır ama geçmişte nedense yine tutturmuşlar bir olsun. Şimdi biz bıraktık. İsteyen bir yapar, isteyen ikinci sıra yapar. Bunu ortaklarla ilgili bilgi verirken ne kadar önemli olduğunu ayrıca sizle paylaşacağım. Etik komiteydi. Bu da bu yeni yapılanmada kurula dönüşüyor ve bir tek etik kurulunun görev ve yetkileri sayılmış. Etik ilke ve uygulamana ilişkin tebliğ, sirküler ve benzer taslakları hazırlamak ve yönetim kuruluna sunmak, mesleki etik geliştirilmesi ve yaygınlaşması için eğitim programları hazırlamak, sempozyum, panel düzenlemek, meslekte etik kültürünü yerleştirmek üzere çalışmalar yapmak veya yaptırtmak, meslek mensuplarının uymaları gereken etik davranış kurallarını belirlemek. Bununla ilgili, etikle ilgili yapılan değişiklik bu kadar. Odalar Birliği ile ilgili olarak ve Odalar Personel Yönetmenliği ile ilgili olarak bir değişiklik yapılıyor. Eski yönetmenlikte bütçe artışı kadar yer alıyordu. Bu bizim işte bu çalışma sürecinde tek ihtilaf yaratan konulardan birisidir. Çünkü önce bütçe artışı kadar zam verdik personele. Arkadan kendi işimizden dedik ki efendim biz bunu uygulamayalım diye geldi. Biz dedik ki hem sosyal demokrat ağırlıklıyız, bu düşünceyi taşıyoruz. Emekten yanayız, sosyal adaletten yanayız, olmaz dedik. Bu dönem uygulandı ama gelecek dönem değiştirmek istiyorsanız en az hiç olmazsa devlet memurunun aldığı zam kadar çalışanların güvencesini sağlamak gerekiyor. Bir tek bir madde değişiyor burada. Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'ndaki yapılan değişiklik, ilk birinci madde göreceksiniz. Biraz evvel gruplarla ilgili sözünü ettiğim maddedir. Ayrıca iş yeri açılış ve kapanışların en geç 30 gün içinde bildirim mecburiyeti getirildi. Yine lisans ve ruhsat alınmışsa ünvanında kullanılabilmesi için konuldu. Bunu hemen bazı arkadaşlar itiraz edebilir, diyebilir ki bu yalnız bağımsız denetim için mi? Hayır. Adli muhasebe dediğimiz forensic accounting ile ilgili bir ruhsat aldığınız takdirde adli muhasebeyi de yanına koyabileceksiniz. Ya da hile denetimiyle ilgili böyle bir yetkiniz olduğu zaman yarın öbür gün bilirkişilik ünvanınızı koyabileceksiniz. Çünkü bilirkişilik artık değişiyor. TÜRMOB şimdi bununla ilgili TESMER bünyesinde karar aldı. Bir bilirkişi eğitim yetkisi verecek bize Adalet Bakanlığı ve bilirkişi olmak isteyenler Adalet Bakanlığı'nın gözetiminde hazırlanacak. O bilirkişi eğitiminden sonra ruhsatlandırılacak. Yani eskisi gibi yalnız bildirimlerle olmayacak. Bunu mali açıdan TÜRMOB, mühendislik açısından mühendis odalarına, hukuki açıdan barolara bu şekilde bir yönetmenlik çalışması var. Bu yönetmenlik çalışmasına da TÜRMOB'dan da aynı şekilde yer veriyorlar.
Bu arada kimlikle ilgili bir düzeltme var. Biliyorsunuz eskiden kimlikler yalnız oda düzeyinde veriliyordu. Şimdi akıllı kimlik projesi devreye giriyor. Aynen baronun kullandığı imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Otel indirimleri, çeşitli şekilde seyahat indirimleri, alışveriş merkezlerinde indirimler ve faaliyetlerde kullanılmak üzere. Bu nedenle kimliğin TÜRMOB tarafından verileceğini artık koymuş oluyoruz. Aslında bugüne kadar TÜRMOB tarafından veriliyordu. Bir tek İstanbul Odası, bir iki oda kendi kimliğini veriyordu. Normalde Türkiye'nin tamamı TÜRMOB'dan kimlik alıyordu. Şimdi ona İstanbul'da diğer odalar da uyacaklar. Bu arada birlik sözleşmeleri SMM'ler için bugüne kadar böyleydi ama YMM'lerde de göreceksiniz koyuyoruz. E-birlik dolayısıyla TÜRMOB tarafından verileceği hüküm altına alınıyor. Yapılan değişiklikler bu kadar. Yeminli Mali Müşavir Odaları Yönetmenliğinde yine seçimle ilgili biraz evvel söylediğim yedek gösterme ihtiyari bırakılıyor. Burada özellikle 15 gün ibaresi bütün yönetmenliklerde var. 30 güne çıkarılıyor bildirimler. Ve bu arada Yeminli Müşavir Odası'nda yer almayan irtibat bürosu açmak gibi, şube açmak gibi konular biraz daha disipline ediliyor. Yani bir yerde bir şube açılacaksa orada ikamet eden bir kişinin olması mecburiyeti getiriliyor. Şirket halinde çalışıyorsa, irtibat bürosu açılıyorsa şirket merkezinin olduğu yerde açılmaz şeklinde bir yapılanma getiriyor. Tabii burada dünyayı bilen, şu anda da Kamu Gözetim Kurumu'na da yansımak üzere olan bir konuyu da paylaşmak istiyorum size. Biz her ne kadar bu düzenlemeleri yapacaksak, illerde network sistemi diye bir sistem girecek devreye ve onu uygulamak zorunda kalacağız. Belki o gün yönetmeliklere koyacağız. Network hepimiz aynı marka altında, aynı şey içinde çalışmayı getirebiliriz. Bu hani dört büyüklerin yaptığı gibi. Ama şimdilik ona bir çözüm getirilmedi. Çünkü bunu anlatmak, altyapısı oluşmadan bilgi vermek hep yanlış anlamalara meydan sebebiyet verebilir diye.
Bizim Odalar Birliği yönetmenliğinde yine aynı durum var. Yani geçtiğimiz şeylerde, seçimlerde aslında geçtiğimiz seçimlerde de yapılan yanlıştı. Şimdi de yapılan hala yanlış. Yönetmenlikte yer aldığı için uyguluyoruz. Bu şeye aykırıydı. Kanuna aykırı. Kanunda böyle bir zorunluluk yok. Ve zaten bir anlamı olmuyor. Çünkü diğer listenin asıl listeleri birbirinin yedeği oluyor. Burada da aynı şey getiriliyor. Önemli değişiklikler çalışma usul esaslarında kısmen var. Burada iş yeri açılış ve kapanışları İrtibat Bürosu biraz evvel anlattım, aynı şekilde disipline ediliyor ve burada iş yeri açılışlarının 30 gün içinde bildirimi esas alınıyor. Meslek mensuplarının ünvanlarındaki kullanım serbestliği, yani diğerlerindeki artık çalışma usul esaslarına da alınıyor. Burada kimlik belgesinin tek tip olacağı yine yapılıyor. Ancak burada ortaklarla ilgili bir düzenlemede değişiklik yapıyor. Bir şeyi öncelikle paylaşmak istiyorum sizle. Bizim 3568 sayılı yasa aslında farklı ünvanların ortak olmasını engellemiyor. Eğer okursak maddeyi öyledir. Bu nereden olmuş? Zamanında yönetmenlik çıkarken kimse itiraz etmemiş. Yargı dönemi geçmiş. Bu sözünü ettiğim çalışma usul esasındaki 30. maddede orada yalnız aynı ünvandakiler demiş ama mesela o zaman boşluk vardı. SMM ile SM ortak olabiliyordu. Ama o aynı odada olduğu için pek problem yapılmadı. Esas problem YMM, SMM ortaklığı oldu. Onun için şöyle bir düzenleme getiriliyor. Yeminli müşavirlerle serbest muhasebeci, mali müşavirlerin birlikte şirket kurmaları halinde bu şirkette tasdik hizmeti verilemez. 3568 sayılı kanun 2. maddesinin A fıkrasının A bendinde, yani defter tutma işleri yapılamaz. Bu şekilde kurulan şirketlerin şirket merkezinin bulunduğu ilin bağlı olduğu ilde bulunan ve ortaklık hisselerinin çoğunluğunun sahip olduğu meslek grubunun odasına kaydedilir. Yani odanın kaydını almak gerekir. Şimdi konuşulursa bir istatistik vereceğim. Ben size gelirken çalışma yaptım. Mesela bağımsız denetimde kaç tane şirket var? Bu şirketin kaç tanesi SMM, kaç tanesi YMM, kaç tanesi iki odaya kayıtlı olmayan şirket. Ve o bizim odamıza kayıtlı olmayan, yani ister SMM ister YMM şirketleri bizim için öteden beri mücadele edilen, yarın öbür gün bize karşı geleceğini tahmin ettiğimiz problem olarak Bağımsız denetim odalarının kurulmasına yol açabilir. Yani bu konuda ne tür olursa olsun bu kurulan şirketlerin muhakkak ya SMM odası ya YMM odasının kontrolüne girmesi gerekir. Çünkü bu odalar, bu şirketler ceza aldığı zaman, içindeki üyeler ceza aldığı zaman bizim odalara kayıtlı değilse o faaliyetlerden dolayı o cezalar bizim disiplin olgularına yansımaz ve